İstanbul Fenerbahçe Marina'da yelkenler bu kez hayat vermek için açıldı. Yani organ bağışının önemine dikkat çekmek için Hayata Yelken Aç yarışı düzenlendi.
Organ bekleyen binlerce hasta yeni bir hayata yelken açabilsin diye yarıştılar. Hayata Yelken Aç projesinde buluştular. Organizasyon Organ Nakilleri Bilinçlendirme ve Geliştirme Derneği ve Fenerbahçe Spor Kulübü Yelken Şubesi desteğiyle gerçekleştirildi. Yelken yarışı Kalamış Fenerbahçe Marina'dan başladı.
Organ bekleyen çok hastamız var. Ama ne yazık ki organ bağışımız çok az. Bütün bu etkinliğin amacı insanların buna dikkatini çekmek. Eğer biz organlarımızı bağışlarsak, biz yaşamımızı sona erdirdiğimizde bizim organlarımızla birçok insan hayat bulacaktır.
Organ bağışının insanlarımızın gündemine almalarını istiyoruz. Bir yelken yarışması düzenleyerek bu konuda Türkiye'de belki de milyonlarca insana ulaşmak istedik ve ulaştığımızı düşünüyorum. İnsanlar şunu düşünsünler hayatlarında hep bir kez de olsa organ bağışı konusunu düşünsünler, aileleriyle paylaşsınlar.
Yarışa sinema, tiyatro ve televizyon dünyasından çok sayıda isim de katıldı.
Önümüzdeki senelerde yine aynı tarihlerde tekrar devamı gelecek. Biz buradayız ve hayata yelken açıyoruz ve organ bağışını destekliyoruz. Bu konuda insanlarımızı bilinçlendirmeye devam edeceğiz.
Etkinlik Moda Deniz Kulübü'nde düzenlenen kupa töreniyle sona erdi.